Valorant Türkiye YouTube kanalından hepinize merhabalar. Riot Games'in bu yıl oyunculara sunduğu Valorant, kısa sürede biz oyuncular tarafından büyük bilgi gördü. Riot Games kapalı betayı kapatmasıyla beraber oyunun resmi çıkış tarihini iki Haziran olarak duyurmuştu. E, oyunun çıkacağı tarihe kadar boş durmayan Riot, oyuna yeni gelecek karakter olan Reyna'nın resmi fragmanını da yayınladı. Evet, şu an birlikte fragmanını izlediğimiz yeni gelecek karakter olan Reyna hakkında ipuçları daha önce Riot Games tarafından kapalı betanın günlük oyuncu ve izlenme verileri açıkladıkları sırada verilmişti. Bundan kısa bir süre sonra içerisinde Reyna'nın görsellerinin bulunduğu yeni bir fragman Valorant'ın resmi Brezilya Twitter hesabı üzerinden yayınlanmaya başlandı. Ve ardından Latin Amerika merkezli Valorant resmi Twitter hesapları tarafından da bu fragmanlar Reyna is here, Reyna burada etiketiyle retweetlenmeye başlandı. İsmi Reyna olan bu yeni karakterin ismi İspanyolca'da kraliçe anlamına geliyor. Bu karakterin gerçek veya takma ismi olabilir. Fakat fragmanın özellikle Brezilya hesabından paylaşılması ve Brezilya ve Latin Amerika'da bayağı bir reklamının yapılması karakterin kültürel özellikleri hakkında bazı tahminlerde bulunmamızı kolaylaştırıyor. Henüz Reyna karakterinin hangi özelliklere sahip olacağı hakkında resmi bir bilgi yok. Fakat geçtiğimiz aylarda sızdırılan Sabina adlı karakterin diyaloglarında vampirsel güçlere sahip bir karakterin gelecek olduğu söylentileri vardı. Evet, Riot bizi şaşırtmaya devam ediyor. Yeni karakterin yanı sıra oyuna bir de yeni bir harita ekleneceği söyleniyor. Valorant'a gelecek yeni haritanın beklenen şekli ekranda gördüğünüz gibi. Tekrar hatırlatıyorum, bu sadece bir iddia. Ama Reddit'te bir kullanıcı tarafından paylaşılan bu bilginin yakın zamanda oyuna eklenip eklenmeyeceği konusunda tartışmalar var. Bazı oyuncular bu haritanın gelecek haftalarda oyuna ekleneceğini düşünürken bazıları da oyunun tam sürüme geçmesiyle birlikte bu yeni haritanın oyuna ekleneceğini düşünüyor. Bildiğimiz tek şey ise Valorant'ın oyun dünyasında bomba etkisi yarattığı. Evet, oyunun resmi çıkış tarihi iki Haziran'a pek bir süre kalmadı. Önümüzdeki salı günü biz de bütün dünya ile birlikte bu yeni karakterin hangisi olacağını, yeni map'in gelip gelmeyeceğini, belki de yeni oyuna modlar eklenip eklenmeyeceğini hep birlikte öğreneceğiz. Ama bunun öncesinde eğer videomuzu izledikten sonra sizin bir fikriniz varsa, sizin bir bilginiz varsa yorumlarda bunu birlikte konuşabiliriz. Onun dışında kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Gelecek videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.